Nereye bak. Sağa, sola, dön.
Cümlemizi cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Bizleri Peygamber Efendimizin şefaati uzmasına nail eylesin. Yeni bir hayatın kardeşimiz elim bir trafik kazasında vefat etti. Rabbim rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin inşallah. Ömercan Yıldız kardeşimizi hala hayatında Allah'a iman eden, Peygamber'e iman eden bir mümin olarak dünya ve ahirete müteallik haklarınızı helal ediniz. Komşuluk haklarınızı helal ediniz. Kardeşlik haklarınızı helal ediniz. Rabbim hüsnü şehadetimizi ve helalliğimizi kabul eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.